Arkadaşlar, Özgün Oltacılar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir haftadır bir çekilişimiz söz konusuydu. Evet, bugün sona geldik. Bugün o güzel hediyelerimizi sizlerle kavuşturacağız inşallah. Evet arkadaşlar, bu konuda bizlere yardımcı olan, destek olan YBS Market'e çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar. Şimdi arkadaşlar hediyelerimizi zaten biliyorsunuz, bir haftadır dönüyor videomuz. Şimdi isim listemiz burada, hediye listemiz burada arkadaşlar. Çekiliş yöntemini yapıyoruz. Birinci ismi sizlerle birlikte belirleyelim. Evet arkadaşlar, birinci isim Bahri Çoban. Birinci isim Bahri Çoban. Şimdi arkadaşlar Bahri Çoban Bey'in hediyesini çekelim. Şimdi evet, İma Kosuke. Evet, 110F arkadaşlar. İma Kosuke Bahri Bey'e hediyesi şurada. Bir videosunu alalım. Şöyle fotoğraflayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci şanslı ismi belirleyelim. Heyecanlı çekiliş devam ediyor arkadaşlar. İkinci şanslı ismimiz Aliye Çelik. Şöyle görelim. Aliye Çelik. Şimdi arkadaşlar Aliye Çelik'in hediyesi. Evet. Kulvita LRF silikonu bizden kazandı. Evet. Şöyle gösterelim. Aliye Çelik, Kulvita LRF silikonu. Onu da şuradan görelim. Şimdi arkadaşlar bu arada çekilişimize devam edeceğiz. Şöyle bir şey var. İsmini okuduğum arkadaşlar bu videonun altına Facebook hesabımı koyacağım. Bu hesaba mesaj yoluyla bana ulaşabilirler Facebook üzerinden. Linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi üçüncü isme geçelim. Evet, heyecanlı çekiliş devam ediyor. Halil Beyazgül. Halil Beyazgül. Şöyle. Şimdi hediyesini belirleyelim arkadaşımızın. Evet. Usomi Snoopy. Şu su üstü LRF papırımız arkadaşlar. Halil Beyazgül'e hayırlı olsun. Şöyle koyalım, belli olsun. Ve şanslı isimleri çekmeye devam ediyoruz. Evet, bakalım. Bu seferki şanslı isim kim olacak? Özgür Saraç. Özgür Saraç. Özgür Bey. Şimdi arkadaşlar hediyesini şöyle yine karıştıralım da bilinsin. Evet.
Bakalım bizden. Evet. Marikyo Isome pembe X-Large kazandı. Evet. Özgür Saraç. Şöyle bırakıyorum. Isome pembemiz burada. Ayrıca glow özelliklidir. Evet arkadaşlar. İsim belirlemeye devam ediyoruz. Hatta şimdi iyi karışmıyor filan derler. Şöyle arkadaşlar. Şu dışarı çıkanı da içine atalım. Evet. Biraz daha sallayalım şöyle. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şanslı bir isim daha. Mehmet Ataseven. Mehmet Bey. Şimdi hediyesine bakalım. Şimdi arkadaşlar. Vay. Ima Burn 98F. Ima Burn. Limon rengi arkadaşlar. Şöyle. Mehmet Ataseven'e hayırlı olsun. Mehmet Ataseven. Ima Burn kazandı. Evet. İsim belirlemeye devam. Evet arkadaşlar. Bakalım şanslı isim kim? Biraz yırttık açarken ama olsun. Mehmet Koç. Mehmet Koç. Şimdi Mehmet Koç'un hediyesini çekelim. Şöyle karıştıralım gene. Mehmet Koç'un hediyesi. Evet. Kendo Zero Rice. Evet arkadaşlar. Sinking bir sahtedir. Güzel bir sahtedir. Evet. Mehmet Koç Bey'e hediyemizdir. Güle güle kullansın inşallah. Bol bol avlar yapsın. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz şanslı isimleri belirlemeye. Bakalım şanslı ismimiz kim? Alper Kıvanç. Alper Kıvanç. Bakalım bizden ne kazandı? Karıştıralım. Alper Kıvanç. Bakalım bizden ne kazandı? Evet. Balzer mini rapala kutusu. Alper Bey şöyle. Balzer mini rapala kutusu. Çift taraflı. Güzel bir kutudur. Sağlamdır. Evet. Alper Bey'e Balzer kutu gidiyor. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bir isim daha. Hadi bakalım. Bir şanslı isim daha. Mustafa Albayrak. Mustafa Albayrak. Şöyle görelim. Mustafa Albayrak. Hediyesini belirleyelim.
Evet. Shimano Ax 1000 arkadaşlar. Shimano Ax 1000. Mustafa Albayrak. Şurada. Mustafa Bey'in hediyesi. Kazandığı hediye. Evet arkadaşlar. Güzel bir LRF makinesidir. Metal kafalı. Devam ediyoruz. Bakalım şanslı isim kim? Hasan Hüseyin Akkuş. Arkadaşlar Hasan Hüseyin Akkuş. Bakalım bizden ne kazanacak? Son iki hediyemiz kaldı. Bakalım ne kazanacak bizden. Evet. Okuma Cmar 10 LRF makinesi yedek kafalı. Şöyle makinemizi görelim. Kimin kazandığını tekrar okuyalım. Hasan Hüseyin Akkuş. Arkadaşlar şöyle Hasan Hüseyin Akkuş. LRF makinesi Okuma Cmar 10'luk kazandı. Evet, son tahlilimizi de belirleyelim. Bir daha çekelim şunu. Son tahlilimizi de belirleyelim. Bakalım. Tarık Burak Arat arkadaşlar. Tarık Burak Arat bizden son olarak Kendo Zerais, evet, gümüş rengini kazandı. Şöyle gösterelim. Gümüş rengi. Tekrar ismi söyleyeyim. Tarık Burak Arat arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar yinelemek istiyorum. Bize bu konuda destek çıkan YBSA Market'ine çok çok teşekkür ederim. Böyle kampanyalarımız, böyle sürpriz hediyelerimiz, böyle güzel çekilişlerimiz devam edecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takip edin. Sizleri seviyoruz. Teşekkür ederiz.